Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık, içerisi tel tel ayrılan çok güzel bir haşhaşlı çörek hazırladım. Hem yapımı çok kolay hem de lezzetiyle harika oluyor. Hemen tarifin yapılışına başlıyorum. Yoğurma kabının içine 300 milim yani 1,5 su bardağı ılık sütü alıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Mayanın çabucak aktifleşebilmesi için kullandığımız suyun ve sütün mutlaka ılık olması gerekiyor. 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket instant mayayı da ekledikten sonra maya ve şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. İsterseniz instant maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağı ekliyorum. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim. Daha sonra bir yumurtanın akını hamura, sarısını ise üzerine sürmek için kenara kaldırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Toplam 7 su bardağı un kullanıyorum. Unun bir kısmını ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. İlk başta bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaştıktan sonra elimle yoğuracağım. Tüm hamur işlerinde olduğu gibi kullandığımız un miktarı unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Az eksik veya fazla un kullanabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Hamurun dokusu hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Hamur ne kadar yumuşak olursa çörekler de o kadar yumuşacık ve tel tel olur. Hamuru yoğurma kabında biraz toparladım. Şimdi spatulayı içerisinden çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya geçiyorum. Hamuru yoğurma kabında güzelce yoğurdum. Şimdi masaya alacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru masaya almadan önce altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Hamurun ele yapışan bir dokusu var. Bu yüzden çok az undan yardım alarak toparlayabilirsiniz. Hamuru bu şekilde pürüzsüz olana kadar 2-3 dakika boyunca yoğuruyorum. Hamuru yoğurma işlemi önemli. Hamuru ne kadar güzel ve özlü bir şekilde yoğurursak çörekler de o kadar güzel olur. Şimdi hamuru tekrar kabın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerini kapatacağım ve bu şekilde 1 saat boyunca mayalandıracağım. Hamur mayalanırken ben de çörekte kullanacağım haşhaşlı iç harcı hazırlayacağım. Kabın içinde 250 gram haşhaş ezmesi var. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 çay bardağı sıvı yağı ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Sürülebilecek kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra kenara kaldırıyorum.
Bir saatin sonunda hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi ilk olarak havasını alıyorum. Hamurun ele yapışan bir dokusu olduğu için sıvı yağdan yardım alarak toparlayabilirsiniz. Çöreklerde maya kokusu olmaması için mutlaka havasını almaya dikkat edelim. Hamuru masaya aldım ve biraz toparlıyorum. Bu aşamada hamurun masaya ve elimize yapışmaması için çok az undan yardım alarak hamuru toparlayabilirsiniz. Şimdi hamuru 6 eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra elimde yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu aşamada hamurların yapışmaması için üzerlerine biraz un serpiyorum. Ayrıca bezelerin aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Bezeler elimde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yuvarlıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra kolay açılması için hamurları dinlendirme işlemi yapacağız. Şimdi hazırladığım bezeleri genişçe bir tabağın içerisine alacağım. Öncelikle yapışmaması için çok az un serpiyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlayıp tabağın içerisine alacağım. Bezelerin tamamını hazırladım. Şimdi üzerini bir poşetle ya da bir bezle kapatalım. Bu şekilde 10 dakika boyunca dinlendirelim. 10 dakikanın sonunda hamurları açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Bu şekilde biraz büyüttükten sonra merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu esnada çok az undan yardım alarak hamurları açmaya devam edebilirsiniz. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra kenara kaldırıyorum. Daha sonra diğer hamurları da aynı şekilde hazırlayacağım. Tüm hamurları aynı şekilde açıp hazırlayacağım. Daha sonra üstlerine hazırladığım haşhaşlı karışımdan sürerek hepsini üst üste alacağım. Tarifte kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu çörek tarifini hazırlaması çok kolay. Hem de lezzetiyle çok güzel oluyor. Çaya ya da kahvaltılara güvenle yapabilirsiniz. 6 tane bezenin de tamamını açıp hazırladım. Şimdi hazırladığım haşhaşlı karışımdan üzerlerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde bolca üzerlerine sürüyorum. İsterseniz haşhaşı sürdükten sonra üzerlerine ceviz de serpebilirsiniz.
Haşhaşlı karışımdan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tüm hamurları aynı şekilde üst üste alarak haşhaşlı karışımdan süreceğim. Sadece en üst kata sürmeyeceğiz. Hamuru üzerine aldıktan sonra kenar kısımlarını bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra haşhaşlı karışımdan bu kısımlara süreceğim. Tüm hamurları haşhaşlı karışımdan sürerek üst üste aldım. Son katı da üzerine alıyorum. Daha sonra kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Düzelttikten sonra kenarlarından çekerek ve hafifçe üzerine bası uygulayarak dikdörtgen olacak şekilde açabildiğim kadar hamuru büyütüyorum. Zaten hamurun dokusu çok güzel, rahatlıkla açılıyor. Hamuru yeteri kadar büyüttüm. Bir rulet yardımıyla hamuru yaklaşık 1,5 parmak genişliğinde kesiyorum. Bu şekilde keserek 13 tane ince şerit elde ediyorum. Şimdi şekil verme işlemine başlıyorum. Hamuru bu şekilde iki ucundan hafifçe çekerek biraz uzatıyorum. Daha sonra ikiye katladıktan sonra bu şekilde döndürerek bir burgu şekli veriyorum. Daha sonra gördüğünüz şekilde sararak yuvarlak hale getiriyorum. Daha sonra uç kısmını açılmaması için alt kısma yerleştiriyorum ve kenara kaldırıyorum. Hazırlaması oldukça kolay bir tarif. Şimdi nasıl şekil verdiğimi tekrar göstermek istiyorum. Öncelikle hamuru iki ucundan tutarak hafifçe büyütüyorum. Daha sonra ikiye katladıktan sonra bu şekilde bir burgu şekli veriyorum. Daha sonra bu şekilde sararak çöreğe son şeklini vermiş oluyoruz. İsterseniz çörekleri burgu şekli verdikten sonra tepsiye uzun bir şekilde de yerleştirebilirsiniz. Her iki şekilde de görüntüsü çok güzel. İsterseniz çöreklerden bolca yaparak derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Tüm hamurlar bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra fırın tepsisine alacağım. Hamurların tamamını hazırladım. Şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralarında boşluk bırakarak diziyorum.
Çörekleri pişirmeden önce tepsi mayası yapıyoruz. Tepsi mayası önemli. Çöreklerin yumuşacık ve tel tel olabilmesi için en az 20-25 dakika boyunca dinlendirelim. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 20 dakika boyunca dinlendiriyorum. 20 dakikanın sonunda çörekler çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısına 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Öncelikle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürerken çöreklerin mayasının sönmemesi için hafifçe sürmeye özen gösterelim. Çörekleri önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Bu yüzden öncesinde mutlaka fırını açıp ısıtalım. Şimdi çörekleri önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Çörekler hazır ve fırından aldım. İlk sıcağı çıkana kadar bir 5 dakika üzerini kapatıyorum ve bu şekilde bekletiyorum. Çörekler hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel oldu. Altı ve üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşacık harika oldu. Şimdi bölerek sizlere içerisinin ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. İçerisi tel tel ayrılan yumuşacık harika bir çörek oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İnşallah sizler de bu tarifi denediğinizde çok beğenirsiniz. İçerisinde hamurlaşma olmadan çok güzel bir şekilde pişti. İç dokusunu görüyorsunuz. Tel tel harika oldu. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz abone olarak, yorum ve beğeni yaparak destek olmayı unutmayın. Ayrıca bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça